Kalite Emlak'tan herkese selamlar. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son evimizi düzenleyip satmıştık. Yeni bir ev almıştık. Şimdi o yeni evi düzenleyeceğiz.
Aa evet. Unutmuşum ben yeni ev aldığımızı.
<laughs> Hiç ofise girmiyorum. Direkt eve geçiyorum.
Direkt eve mi gidelim? Ama az paramız var. Belki bir iş yapıp öyle mi giderdik?
Az paramız yok ya. Bayağı var paramız. Çünkü evden kazandığımız para var. Satıştan kazandığımız 18.000.
Tamam. <laughs>
Yettiği kadar, yetmezse yine işler yaparız, yaparız. Bahar mı geldi? Kuşlar ötmeye başlamış.
Hangi ev almıştık?
Yöneticinin eviymiş. Her yer her yerde. <clears throat> Şuraları bir açayım, bir gezelim.
Gerçekten. Ama büyük bir ev diğer eve göre.
Şimdi bu evin girişi. Şunu hatta girmişken ben alayım şunları.
İlk halini son halini yapamıyoruz ama hiçbir zaman.
İlk hali. <laughs> Girdiğimiz zaman sağ tarafta kilerimiz var.
Kiler temiz. Tamam.
Bir şuralarda birazcık pisliklerimiz var. Burada bir yatak odamız varmış. Hatta eşyalı, o eşyalar da satabiliriz ha.
Öncesi. Hmm,
Bunlar, ekranlar var bak.
evet.
Yerler leş.
Bayağı farklı bir.
Burada Joy kalmış bir süre.
Hı,
<laughs> Sonracığım hatta bayağı bir Joy kalmış. Burası tuvaletimiz, banyomuz. Gayet güzel, geniş, ferah.
evet.
Burası da komple bütün bir oturma odası, mutfak tarzı bir şey. Yine burada ekranlar. Burada herhalde yönetici kalıyordu değil mi burada?
Hmm.
Bir yerleri yönetiyormuş.
Bütün ekranlardan.
Gayet güzel. Onları satarak da para kazanabiliriz biz burada.
Aynen.
Önce bir temizlemeye başlıyorum.
Bu ses ne peki?
Su sesi.
Bir yerde su mu patlak? Evde.
Bilmiyorum ki.
Dışarıda böyle bir manzara mı var yok?
Aa, direkt şeye geçtim. Dur dur, temizleme şimdi. Dışarıda manzara mı? İçeriden geliyor sanki ses. Neyse, ben bir temizliğe başlayacağım.
İşte evin ilk hali bu. Bakalım.
Evin ilk hali böyle.
Güzel bir dekorasyon düşünelim.
Yukarıda da kötü kötü şeyler var.
Ve farklı bir...
Ha!
Yapma.
Bunlar.
Yapma bana bunu. Nefret ediyorum.
Temizliyorum.
<laughs> Önce onları temizler misin? Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Bakamayacağım ben. İzninizle. <laughs> Yayını terk ediyorum.
<clears throat> Bu arada rahatsızım, sesim farklı geliyor olabilir. Bana bile farklı geliyor. Şimdiden küsura bakmayın. Şu ne, ben şunu merak ettim ya.
Kaya mı o? Nedir?
O ne? Taş var harbiden evin içinde galiba.
He.
Bu çöp.
Yağ şişeleri.
Bunlar yağ şişesi mi? İçecek yağ, şeftali var üstünde.
Ha, <laughs> ayçiçeğine benziyor.
Ayçiçek yağı da içmemişler herhalde şişe şişe. Çalışırken abi bayağı pis çalışmış bu ya.
Kayanın ne işi var mesela? Evin içine <laughs> kayayı neden getirdiler? Kumanda neden yerde? Yerde neden laptop var, <laughs> mouse var?
Bunları satsak mı biz ya? Niye satıyoruz ki?
Satacağız hepsini.
Şey falan niye satıyoruz? Bunları. Pufları.
Her şeyi satalım. Yeni eşyalar almak istiyorum çünkü ben. Kiracılar kirin çöpün zerresini bile fark ederler diyor. Şu kayalar ne olacak?
Şimdi satacağım harbiden bunların hepsini.
Yalnız bilgisayar Apple mı?
Evet. Satıyorum.
Sat sat her şeyi sat.
Bunlar? O da satılıyor.
Kaçtan gidiyor taşlar? Aslında hazır dizilmiş ev olarak sadece temizleyip de satabilirdik evi.
14 cent. Ya da
Ya da daha güzel bir ev yaparız.
mesela televizyon satayım mı?
Sat her şeyi yeniden alırız ya.
Pahalıya alacağız ama muhtemelen.
Ay.
Bunlar da kırılmıyorlar ya. Niye kırılmıyor bunlar?
Çok fazla çöp var, oturacak hiçbir yer yok. Tamamdır, elektronik araçlar da varmış falan diye yorumlar geliyor.
Yalnız ha bak şey koymuş.
Her şeyi de sattık.
Bu ışık. Nereden yakıyoruz ışığı?
Işık mı kaldı? Sattın ya her şeyi.
Anahtar lazım ya. Şuradan mı yakıyoruz? Buranın ışığını buradan yakıyoruz.
Şu ışıklar kalsın şu an çalışırken
Öyle yapacağım zaten. Hiç şey yapmayacağım bunları. Bak paramız güzel oldu.
ihtiyacımız olacak.
Şimdi bir temizlik zamanı. Hemen hızlıca bir temizleyelim oraları.
Aynen.
Sonra yeniden görüşelim. Evet, evimizi temizledik. Işığı sattım mı ben burada?
Şimdi ev iki oda bir salon galiba.
Satmışım. Aynen iki odamız var.
Bir de banyomuz var.
Hatta şurayı kapatabiliriz. Bizim yatak odamız vardı değil mi? Aynen.
Var. Ama ben burayı bir aile evi olarak düşündüm. Acaba hani çocuklu bir aileyi mi hedef alsak? Yani bir de çocuk odası mı yapsak diye düşünüyorum.
Olabilir, kiler yerine şey yapabiliriz.
Evet.
Aile evi. Şeyi, <laughs> aile evi ne? Çocuk odası.
Orayı mutfak yapıp bu tarafı oturma odası yapabiliriz. Yani orayı bir duvarla kapatarak.
Burayı değil mi?
Evet.
Ben de onu demiştim. Mutfak yapalım orayı. Burayı kapatalım.
Ama biri olmasın, böyle açık olmasın.
İşte aynen. Heh.
Güzel ya.
Burada ışık bir yetersiz sanki. Biraz ışık mı alsam ben?
Şu an gerek var mı?
<laughs> Yok. Beyazı boyamaya mı başlayayım şimdi ben önce?
Olabilir.
Tüm evimi beyaza boyayacağım.
Evet.
Her yeri, her odayı.
Hı hı.
Biz bütün evi boyayalım, öyle gelelim artık. Buralar sanki şey gibi ya.
Boyamış ama komple.
Boyalı gibi.
Hmm.
Heh.
İşte bütün evi beyaza boyadık.
Bakalım.
Var.
Şu an ışıklandırması çok iyi olmadığı için çok belli olmuyor.
Var.
Banyoya dokunmadık daha.
Mutfak en güzel şey oldu bence.
Evet ya, bence de.
Şimdi ışık takalım ya.
Az önce gün ışığı vardı, o yüzden aydınlıktı. Şu an karardı orada hava.
Evet. Çok kötü.
Pinterest evine kapıları takarak ve yerlere döşeme yaparak. <laughs>
Şunlardan geçici olarak takalım.
Yine mi?
Aynen.
Şimdi kapıları takalım. Bir de yerleri döşeyelim.
Bu kapı sence çok mu içeride? Bana mı öyle geliyor ya? Aynen.
Evet, dışarıda kalmış.
Yanlış koymuşuz kapıyı. Alamıyoruz da bunu niye alamıyoruz biz ya?
Hı.
İyi mi şu anda?
Evet.
Aynı kapılar mı buralarda?
Evet.
Buraya koyuyorum.
Tamam.
Yine çıktım. Yine koydum. Zil.
Ustamızın olmazsa olmazı zil.
Bu sefer farklı yapalım ya.
Zile basıp kaçmayı seviyor.
Ne olsun? Lumin, Mona. Mona güzel görünüyor.
Evet, ben de onu sevdim.
Şıktır. İnşallah zil sesi de aynı değildir. İyi mi buraya?
Hı.
Sağa mı koyayım?
Yok.
Oraya mı?
Evet.
İyi mi?
Evet.
Yine mi aynı?
Güzel oldu bence.
Bence de. Nereden başlayalım?
Usta. Yer döşemesi. Ama sana bir iş <laughs> buyurmak gibi olacak ama salona biraz pencere ekleyelim diyorum.
Hı. Önce hangisini yapacağız?
Yer döşemesi olabilir.
Panel mi karo mu koyacağız?
Parke. Panel galiba oluyor.
Panel. Bence benim dediğimi yapalım.
Mecburen.
Şunu bir deneyelim. Bu gittikçe kalınlaşıyor mu acaba yoksa iptal ediyor mu?
Tamam, bu olsun, ne yapalım?
Yatak odası. Heh.
Evet, yerleri de döşedik. Kapıları da taktık. Şu an boş ev turu yapabiliriz bence.
Boş ev turu. Burası salonumuz. Ya bir şey yapmadık aslında. Bir beyaza boyadık.
Aynen.
Bir de yerleri döşedik. Temizledikten sonra. Burası mutfak.
Hı hı.
Burası banyomuz zaten olduğu gibi. Banyo, tuvalet.
Banyoya hiç dokunmadık. Aslında banyoda da değişiklikler yapabiliriz.
Ne gibi?
Daha açık tonlar.
Bakalım.
Tamam, böyle olsun. Siyah.
İyi mi? Başka siyah bir şey bulabilir miyiz? Yok. Okey.
Gri taş panel de vardı ama bu olsun ya.
Siyahla beyazın uyumu.
Aynen. Bunu kullanalım burada da.
Buralara geçmeden önce şuraya pencere mi koyacağız?
Hı hı.
Boydan boya mı yapalım?
Evet.
Bu.
Evet.
Bunlar açılıyor mu?
Güzel ışık da aldı. Süper. İşte istediğim böyle bir şeydi zaten. Tamam.
Tamam.
Diğer tarafa da dönsek mi?
Bir kısmına belki mi?
Sadece ortaya bir tane.
<clears throat> Emin miyiz?
Şu an iyi. Wow. Aynısı mı bu?
Evet.
Sanki bu daha aşağıda gibi.
Aynısı.
Güneşin vuruşu ne kadar güzel değil mi?
Hı hı. Bu taraftan vuruyor güneş. Şimdi ne yapıyoruz?
Radyatörleri takalım. Oturma odasına takmayacağız.
Buraya takmayacağız mı?
Şömine düşünüyorum buraya.
Buraya da mı şömine koyacağız?
Hı hı.
Tamam.
Aynen.
Bu kısımlara buraya bir... Buraya en son yaparız bence.
Banyoya havluluk koyacağız zaten, aynen. Çocuk odası.
Buranınkini. Çocuk odası mı olacak burası?
Aynen.
Şunun altına mı koyarız?
Olabilir.
Buraya bir pencere daha gider mi ya?
Güzel olur bence.
Bura çok boğuk mu?
Hmm.
Şöyle oluyor.
Hmm. Ama ortalamıyor işte.
Aa, bu da buraya saçma oluyor. Bunu iptal edip bunu buraya koyabiliriz.
Biraz kapıya yakın mı oldu? Gerçi güzel.
Aslında
Tamam.
bir tane yeterli buraya o zaman bu şekil.
Böyle de nasıl olacak bilemedim ama. Açılmıyor değil mi bu? Aa, açılıyormuş.
Hı hı.
Abi çocuk kaçar oradan.
<laughs>
Olmaz bu.
Yatak mı sırada?
Bütün tesisatı yapalım.
<clears throat> Heh. Bir tek burası kaldı. Yeniden dizayn etmek güzel oluyor.
Aynen, ben de daha çok keyif alıyorum dizayn ederken.
<clears throat> Bu tutuluyor. Bu niye tutulmuyor? Şimdi ne yapıyoruz?
Bütün odaların ısıtması mevcut mu şu an?
Evet, şu an hepsi mevcut sadece.
Sadece banyonun kaldı galiba.
Bir de bura şömineyi.
Tamam, şu an tadilatımız bitti sayılır büyük oranda.
Hı hı.
Bu videoda boyamayı, yerlerin döşemesini, banyo döşemelerini değiştirdik. Kapıları yeniden seçtik. Pencere değiştirdik bazı odalarda.
Evet.
Bence burada kalabiliriz.
Bizi izlediğin için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala kanala abone değilsen de abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok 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 iyi davran. Bay bay.